Evet, şimdi çikolatamızı denemek için masamıza geçelim. Gözüm hep çikolatamız şurada. Burada çikolatanın resmi var. Fındıklı çikolata. Çoğu şey İngilizce yazıyor. Şurada da görebilir misiniz bilmiyorum ama şurada menşe ülke İsviçre yazıyor. Şimdi 100 grammış çikolatayı açalım. Alüminyumuyla beraber. Çikolata şurada. Kırıyorum. 3'ten geriye sayın. Ben de size eşlik edeceğim. 3, 2, 1, 0. Kırdım. Şöyle tekrar bir de deniyor. Bu da Alman çikolatası gibi. Hatta ya da neyse. Siz olsanız 10 üzerinden kaç verirdiniz? Ben 10 üzerinden tam olarak bilmiyorum ama 10 üzerinden 7 veriyorum. Peki siz yeseniz nasıl bulurdunuz? Yorumlarda belirtin. Ayrıca tadını söylüyorum. Çikolata tadı az. Daha çok fındık tadı var. Üstüne Ne desem bilemiyorum ama kısaca Alman çikolatası gibi. Peki siz bu İsviçre çikolatasını yediniz mi? Yorumlarda bekliyorum. Ayrıca abone olmayı ve şu biraz üstündeki yerden de like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.